Şimdi kardeş bir de şu var ki insan dört şeyi bilmek lazım. Allahü Teala'yı bilmek, ondan sonra nefsini bilmek, şeytanı bilmek, amelini bilmek. Allahü Teala'yı bilmek nedir? Allahü Teala'yı söylerken evveli söyledim. Allahü Teala ve Tekaddes Hazretleri dilediğini yapar. İdam eder, icat eder. Her ne isterse onun yapamayacağı bir şey yok. Allah'ı bilen böyle bilmeli. Bilmem yazıyı bozamaz, takdiri bozamaz, bilmem falan bunlar yok. Her ne olsa yapar o. Allahü Teala Hazretlerini böyle bilmeli. Nefsini bilmek. Nefis bizim Allah tarafına, Cenab-ı Hakk'ın rızasına göndermeyen bizim nefsimizdir. Nefis niye benzer? Nefis bir bindiğin ata benzer. Şimdi bizde hem ruhu sultani bir ruh var, bir de ruhu hayvani bir nefis var. Onun için şimdi biz, bizim vücudumuzda iki can var. Bir can Allah'tan, Peygamberimizden deminki dediğim gibi süzülüp gelen ruhtur. Peygamberin nurundan gelen ruh. Ona ruhu sultani derler. Bir de var ki ruhu hayvani, ruhu nebati. Ana karnında babanın sulbundan gelen bir damla sudan ananın karnında ot biter gibi bitmiş, oraya yapışmış, orada karpuz tiyekte büyür gibi büyümüş olan bu vücuttur. Şimdi bu vücut bir hayvana benzer, ata benzer. Atı iyi beslersen zapt edemezsin. Yedirirsin, içirirsin, ondan sonra verirsin, istediğini verirsen at haşer olur, zalim olur, atı zapt edemez. İnsanın da nefsi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri demiş ki, Recana min cihadil asgari ilel cihadil ekber. Bir muharebeden gelirlerken biz şimdi küçük muharebeden büyük muharebeye döndük demiş. Ashablar demişler ki ya Resulallah bu yaptığımız harpten ziyade daha harp nerede var? Demiş ki bizim evimize varınca nefsimizle yapacağımız harp bu kafirlerle yaptığımız harpten daha şiddetli büyüktür demiş. Recana min cihadil asgari ilel cihadil ekber. İşte insan demişler ki nefsimizle mücahede diyorsun. Mücahede nedir? Demiş ki mücahede odur ki az yemek, az uyumak, az söylemek. Bir adam çok yerse, çok uyursa, çok da gevezelik yaparsa o adam nefsini katiyen zapt edemez. O adamın ne zaman olsa nefsi kendine, kendi nefsine zabundur. Ha, kendisi ibadetten kalmayacak kadar, kuvvetten düşmeyecek kadar yemek yerse yeter. Geri kalanına kulak asmaz. Uykuyu fazla uyumaz ki ibadeti çok yapayım diye. Yemeğe az yer ki hikmetin buludu açlıktır. Gönül, gönülde hikmetin buludu açlıktır. Yani açlıkta aç gönüle hikmet yağar. Dok gönüle kasavet dolar.
Katılaşır dok gönül. Bunun için ashaplar, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, peygamberler bütün açlıkla nefsin önüne almışlar. Nefsin belini kıran açlıktır. Onun için açlıkla bir adam Allah yoluna ibadet ederse hem tadını bulur, hem lezzetini bulur, hem gönlüne ilmi hikmet yağar. İşte nefsini bilmeli ki nefsin azıcık dizginini boşandırırsan, şey dersen bir daha önüne alamazsın, zapt edemezsin. Nefsi besledin miydi, Yavuz it gibi insanı karşı durur. O zalim at gibi bir daha sen sana dizgin vermez. Azıya, gemi azıya aldı mı bir daha zapt edemezsin. İşte onun gibi nefsini bilmek. Nefis daima gözünün önündeki yiyecek, içecek, keyif, zavk, şehvetine çeker. İçindeki ruh, bizim ruhumuz da o Allah'tan gelmiş, Allah'a aşıktır. Peygamberimizin ruhundan doğup gelen ruhumuz. İşte o da Allah'a aşıktır, Allah tarafına çeker. Sen aklın varsa ruha yardım et. Ruha yardımın nedir? İbadettir, zikirdir, taattır, zikrullah'tır. Namaz kılar, zikir eder, tesbih çekersin. Ruh kuvvet bulur, nehi, nefis kusar. O ibadetin nuru ruhun gıdasıdır. Ruh kuvvet bulur. Eğer nefse kuvvet verirsen, yedirir, içirir, uyudur, her şeyi yapar. O şey olursa bu sefer o başkasını ister, bu sefer ondan sonra başkasını ister. İstediğini ver, bir başkasını daha ister. Bir tane verir, ondan daha ister. Nefis böyledir. Onun için o halde daima nefsimiz bizi Allah'ta Allah tarafına göndermeyip geriye çekicidir. Daima geriye çekecek olan nefis. Bunun için nefsi bilmektir. Ruhu bilmektir. Ruhuna kuvvet vermelisin. Ruhun askeri ibadet, taat, deminki saydığım güzel ahlaklar. Güzel ahlaklar ruhun askeridir. Kötü ahlaklar saydığım kibir, ücüp, riya, buhul, haset, ondan sonra gadap, dünya sevgisi, bunlar nefsin askeridir. Vücut iklimine nefis padişah olursa kibir, ücüp, riya, buhul, haset çok olur. Nefis iklimine, vücut iklimine, bu gönül alemine ruh padişah olursa o zaman nefis pusar, güzel ahlaklar, güzel ibadetler, güzel taatler zuhur eder. Allah cümlemize nasip etsin. Bunun için insan Allah'ı bilmek az söyledim ki onu zaten herkes biliyor. İşte nefisini bilmek. Üçüncü şeytanı bilmek. Şeytan da nasıl? Demin dedim ya, Allahü Teala'yla doğrudan doğruya çekişiyor. Fırsat bekliyor. Daima bizim arkamızda şeytan, şeytan omzumuzdan gel arkamızda durur. Fırsat bekler. Hak tarafından, kanun-u ilahiden bir fırsat bulursa hemen bizi dolaştırır. Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinden korkmaz. Neden? Vaadi var Allahü Teala'nın. Allahü Teala diyor ki ben yeryüzüne peygamber gönderirim, evliya gönderirim, alim ulema gönderirim, söylettiririm, size her şeyi haber veririm. Eğer siz benim o dediğimi tutar da benim dediklerimi yaparsanız ben sizi şeytandan muhafaza ederim. Ama benim dediğimi kabul etmez de benim dediğimi tutmazsanız şeytanı size havale eder. Şeytanın olanlar şeytanın olsun, benim olanlar benim olsun. Siz benim gönderdiğimiz, diyor ki Cenab-ı Hak Teala Hazretleri, Kul nehbitu minha cemi'an fe imma ye'tiyennekum minni huden femen tebi'a hudaya felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Şeytana, Adem'e, onların hepsine dedim ki diyor yeryüzüne enin. Kul nehbitu minha cemi'an fe imma ye'tiyennekum minni huden. Benden size hidayetçiler gelir. Hidayetçi kimdir? Peygamberdir, evliyalardır, maşayihler, alim ulemalardır ki hakkıyla alim olan, hem şeriat hem tarikat ilmine sahip olan ulemadır. Bunlar hidayetçidir. Hemen tabi'a hüdaye, benim o hidayetçilerime kim tabi olursa felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Onlar için korku, elem, keder yoktur. Öyleyse Allahü Teala'nın sözlerini bu kadar söylenip dururken ona kulağı asmayıp nefsin şeytanın ben, ben, seni benim için istiyorum. Bana ne gereğin var senin? Yürü canın cehenneme geç yürü diyor. Çekiyor, çekiyor. Demin dedim ya Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minen minez zulumati ilen nur. Allahü Teala müminlerin velisidir diyor. Onları zulümattan nura çeker. Bir adam Allah'a inanır da Allah'a iman ederse kendi isterse zulümatta olsun. Ne kadar kötü olursa olsun. Ne kadar günahkar olursa olsun. Onu Cenab-ı Hak zulümattan çeker, nura koyar. Nura götür. Allahu veliyyüllezine amenu. İman edip de benim tarafıma yönünü dönüp tövbe istiğfar edip benden imdad isteyenlere ben diyor onları zulümattan nura çekerim. Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen nur. Vellezine tağut, tağut dediği şeytan. O da diyor, yuhric, o da sevdiklerini yuhricunehum minen nuri ile zulumat. Nurdan zulümata çeker o da diyor. E bu çekişini sen bilmen lazım. Kur'an'dan öğrenmen lazım. Alim ulemadan öğrenmen lazım. Ben şeytanın çektiği yola gitmeyeyim deyip şeytana yardım etmemen lazım. E seni Cenab-ı Hak bir çekti nura, iki çekti, üç çekti, beş çekti. En son baktı ki dinlemiyorum. Yürü bakalım. O zaman kimde kabahat? Kendi nefsindedir.
Bunu bilmelisin. Bunun için insan şeytanı bilmek lazım. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ yuridu şeytanu en yuqi'a beynekumul adavete vel bagda. Şeytan diyor sizin öyle ister ki aranıza buğuz, adavet koysun. Birbirinize düşürsün. Birbirinize baktırsın. Yani birbirinizin kabahatini arayın. Sen kendi kabahatini aramayı istemez şeytan. Sen sen suçlu değilsin yahu, senin ne kabahatin vardır? Ötekinin kabahatini ara. O onunla, onun aleyhinde söyler, o onun aleyhinde söyler, o onun kötülüğünü görür, o onun bilmem ne der. Maksadı ne? Araya adavet, buğuz, kin koyacak, kendinin dediği yola düşürecek, Allahü Teala'nın gadabını kazandıracak, kendine mal edecek. O zaman çevirip toplayıverecek. Allah şerrinden muhafaza etsin. E biz de namaz kılıyoruz, biz de zikir, zikir ediyoruz diyor. Bir namaz zikir değil mi diyor. Hoca diyor ki, namaz da zikir diyor. Bu kadar zikir olur mu? Kör gözü. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri diyor ki, وَيَصُدَّكُمْ عَنْ zikrillah ve anis-salah. Şeytan sizi ister ki zikrullah'tan şaşırsın ve namazdan şaşırsın. Namazdan aldatsın, geri koysun. Seni zikirden ayırdı mıydı? Namazdan da tez ayırır. Zikirden namazdan da ayırdı mıydı? Allah'tan tez ayırır sen o zaman. İşte şimdi adam oldun kendine. وَيَصُدَّكُمْ عَنْ zikrillah ve anis-salah. İşte zikrillah'ı ayrı söylüyor, namazı ayrı söylüyor. Biz de namaz kılıyoruz diyor, namaz da zikirdir diyor. Biz zikir etmiyoruz ama halbuki öyle değil. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki men eta Allah'a, asıl hocaların belini kıran bu hadis-i şerif ha. Tozunu dumanını savuruyor diye yok. Alimallah tozunu dumanını savuruyor hocalar. Belini kırıyor bu hadis-i şerif. Ne diyor bak. Yani zikretmeyen hocalar ha dediğim. Zikredenlere değil. İşte etmeyenlere, benim dediğim de etmeyenlere.
Etmezler.
Ne diyor bak. Men ata Allah'a yezkuruhu ve in kallet salatuhu ve siyamuhu vel Kur'an. Ve men asallaha men asallaha lem yezkuruhu ve in kesiret salatuhu ve siyamuhu vel Kur'an. Diyor ki her kim Allah'a muti ise, Allah'a muti olan kimse Allah'ı çok zikreder. İsterse namazı az olsun, isterse orucu az olsun, isterse Kur'an'ı az olsun. O adam Allah'a mutidir diyor. O adam Allah'a mutidir. Ve men asallaha, her kim Allah'a asiyse lem yezkurhu. Allah'ı zikretmez. Ve in kesüret salatu, isterse namazı çok olsun. Ve siyamuhu vel Kur'an. Orucu, namazı, Kur'an'ı çok olsa da o adam asıdır Allah'a.
Çünkü Allah'ı zikretmiyor. Allah'ı zikretmedikten sonra başka ibadetler hiçtir. Bu, bu hadis-i şerife göre. Ve efendim biz de şey diyoruz. E, Kur'an okuyoruz, o da zikir diyor. Namaz kılıyoruz, o da zikir diyor. Bu kadar zikir olur mu diyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Teala Hazretleri gene söylüyor bak. Ne diyor? Münafıkların evsafını söylerken diyor ki وَلَا يَذْكُرُونَ اللّٰهَ اِلَّا قَلِيلًا. Münafıklar Allah'ı zikretmezler, illa az ederler diyor. Münafıklar da zikretmez değil. Allah'ı zikrederler ama az ederler. Ne oldu? Allah'ı az zikredenler münafıkmış. Ve la yezkurûnallâhe illâ kalîlâ. Allah'ı az zikredenler münafıklar diyor. Allah'ı zikretmezler, illa az ederler. Gene bir, bir hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyuruyor ki Men eksere zikrullah fakat beri'e minen nifak. Bir adam zikrullahı çok ederse münafıklıktan kurtulur diyor. Münafıklıktan beri olur. Ha, öyleyse kardeşim, İslam'ın şartı kaç? Beş. Savm, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet. En başta olduğunu için en sonra geliyor. Savm aşağıda, salat ondan sonra, bir yukarı. Hac sonra, zekat, kelime-i şehadet, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. İşte bu hepsinin başı. Gene bir hadis-i şerifte diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, efdalu zikir la ilahe illallah. Zikrin en efdalı la ilahe illallah. Bir adam la ilahe illallah zikrine devam ederse bütün zikrullahın hepsini cem etti. Ha, namaz farzdır. Gönlün olsa da yapacaksın, olmasa da yapacaksın. Yine bir işi çevirdik başka türlü. <laughs> Namaz farzdır, oruç farzdır, hac farzdır, zekat farzdır, kelime-i şehadet farzdır. Ha, gönlün olsa da yapacaksın, olmasa da yapacaksın. Yazın çalışırsın, kışın da getirir evinde yersin. Yazın çalışmazsan, evine de getirip bir şey yiyemezsen kime ne? Sen acından ölürsün, cefayı sen çekersin. Zararı sen görürsün, sürünmeyi sen sürünürsün. Kime ne? Allahü Teala Hazretleri namaz, oruç, hac, zekat bunlar böyle mecburi şeydir ki yiyeceğini toplamak gibidir. Burada bunları yaparsan cennette senin için yiyecek arzak olur, azlık olur. Burada yapmazsan azlık yoksan orada. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de diyor ki ve en leyse lil insani illa ma sa'a.
İnsanlar için hiçbir şey yoktur orada. Niye sahi ettiyse o vardır. Hem bu dünyada da hem orada da. Niye sahi ederse onu bulur. Ben insanlar için başka şey hazırlamamışım. Niye sahi ederse, iyilik yoluna giderse iyilik var. Kötülük yoluna giderse kötülük var. İşte farz olan namaz, farz, vacip, sünnet bunlar mecburi ibadettir. Mecburi askerliğe benzer. Bir adama askerlik gelse, gitmezse ne yapar? İdama kadar gider. Vallahi hükümet sonra kendi kurşuna dizer. Kime ne olur? Kendi kendine olur. Gider askerliğini yaparsa gelir evinde rahat eder. Vazifesini yaptı, geldi evinde rahat. Ona kimse bir şey demez artık. Orada öyle. Askerliğini yapmayan adamı ne yaparlar? Ben gitmem askerliğe derse, inat ederse, hükümet de inat eder, daha eder, daha derken en son ta kalan bir yerde vururlar kendini. İdam ederler. İşte bunun gibi Cenab-ı Hak Teala Hazretleri namazı, orucu, bu zekatı, haccı hepsini bunlar mecburidir. Yapmazsan idam var arkasında. Adamı idam ederler. Hiç kimsenin de kulağı duymaz. Senin için kimse de dünyada eksilmez. Gene asker de çok, leşker de çok. Allahü Teala böyle diyor. Ama bir asker tezkire bırakır da muazzam askerliğini yaptıktan sonra, vazifesini bitirdikten sonra ben hükümetime çalışacağım dese, hükümette harp var. Harp ediyor. Ben evime gidip ne yapacağım? Ben hükümetime hizmet edeceğim. Beni nereye cepheye gönderirse göndersin, ben hangi cephede olsa hükümetimin emrinde harp edeceğim derse, hükümet ona madalya takar, belki yüz sene sivilden o bir tane iyi. Yüz sene askerden, bin tane askerden o bir adam iyi. İşte dünyada tarikat hak yolunda çalışmak, bu tevhid yolunda çalışmak aynı ona benzer. Fedai askerliğe benzer. Fedailiğe benzer. Hazreti Musa aleyhisselam bir gün varmış, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri'nin Tur-i Sina'da konuşurken demiş ki ya Rabbi ben senin rızanı şerifini neyle kazanırım? Demiş ki ya Musa benim için ne yaptın demiş. Hele sen şöyle yaptığını. Demiş ya Rabbi senin için namaz kıldım, oruç tuttum, hac ettim, zekat verdim bilmem ne. Bunlar hep senin için demiş. Yaparsan hayrını sen göreceksin. Yapmazsan şerrini sen göreceksin. Bana ne? Benim için ne yaptın? Düşünmüş. Demiş ya Rabbi sen söyle. Senin için ne yapmışsa. Benim için hübbü fillah yapacaksın, buğzu fillah yapacaksın. Yani bir adamı sev, sevmek benim için seveceksin. Siz her biriniz bir yerin adamı şimdi burada. Gelelim şu şeyine. Her biriniz bir yerin adamı. Başınızın derdi ne buraya kadar gelip bu karda, bu kışta, bu soğukta, bu kıyamette? Ne başınızın derdi? El gibi beş vakit namazını kıldın, çekil evine otursana. Ha bu işte bu hübbü fillah'tır. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri diyor ki benim için hübbü fillah yaptın mı? Bu hübbü fillah budur işte.
Her bir yerden Allah için sevip, Allah için birbirine muhabbet edip, Allah için birbirine nasihat edip, Allah için dinleyip, birisi Allah için söyler, onlar Allah için dinler, onlar ağlar, bunlar ağlar, söyler, dinler. Muhabbet bu. Allah için hubbü fillah. O onu canı gibi sever, o onu canısı gibi sever Allah için. İşte hubbü fillah'tır bu. Bu ne farz, ne vacip, ne öteki, ne beriki. Nafile ibadet, hubbü fillah. Allah için sevmek. Ama ibadetlerin hepsinin de cevheri, cevahiri budur. Allah bizi bundan ayırmasın Rabbimiz Teala Hazretleri. Birbirimizin muhabbetimizden, sevgimizden birbirimizi ayırmasın Rabbimiz Teala Hazretleri. Böyle olunca Hazreti Musa Aleyhisselam'a demiş ki ya sen demiş benim için hubbü fillah yaptın mı? Bir adamı sev, sevmek benim için seveceksin. Sevmediğin kimseyi de benim için sevme. Ha. İşte bu benim için demiş. Şimdi nefsin, şeytanın şeyini bitirdik. Gelelim ibadet. Şimdi amelini bilmek, Allah'ı bilmek, nefsini bilmek, şeytanı bilmek, amelini bilmek. Dört şeydi ya. Geldik amelini bilmeye. Amel, Allah için bu kadar cefa çekiyorsun, bu kadar yol söküyorsun, bu kadar ibadet ediyorsun. Nafile, herkes beş vakit namazını kılıp başkasına kulak asmıyor, sen başka fazla yapıyorsun, ediyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Meydanda bir şey yok. Değil mi? Bunun olacağına inanmalısın. Amelini bilmek dediği bu. Onun mükafatını alacağını bilmek. Bunun da misali var. Nasıl? Mesela bir çocuk mektebe giriyor. İlk okulda okuyor, ortayı okuyor, liseyi okuyor, ondan sonra üniversiteyi okuyor, yüksek tahsil sahibi oluyor. O zamana kadar kesesinden yiyip, kesesinden içip, kendinin kesesine bir kazanç girmemek şartıyla gece gündüz uyku uyumayıp çalışıyor. Maksat ne? Eğer bu sonunda kendisi tam diplomasını eline aldıktan sonra hükümet onu bir işin başına koyacağını aklı kesmese orada çalışamaz. Ama ona inanıyor ki muhakkak ben buradan diplomamı alıp da tamamen ben şeyden, mektepten çıkıp da artık şey olduğum zaman hükümet beni bir vazifeye koyacak diye inanıyor. Orada da bir yüksek maaşla gireceğini biliyor. Bir yüksek maaşa sahip olacağını biliyor.
İnsan da Allahü Teala'ya bundan daha ziyade güvenmeli. Bu yolda çalışan adam Allah yolunda sen zikirle, ibadetle, taatle, elinden geldiği kadar halal kazanıp, halal giyip, doğru olarak çalışıp, Rabbinin yolunda çalışırsan, kimseye zararın, ziyanın olmayaraktan, kimsenin boynuna yük olmayıp, kimseye ağırlık yapmayıp, bu yolda Cenab-ı Hakk'ın rızasında çalışırsan, muhakkak bir gün olacak, o çocuk nasıl diplomasını aldığı gibi, senin de diplomanı verecek, senin de mükafatını seni bir iş başına koyacak. Buna da muhakkak inanmalı. Muhakkak inanmalı. Bu dört şeye, bu dört şeye hakkıyla inanmak lazım. Birinci Allahü Teala'ya. Allahü Teala'ya sen boynunu büküp yalvardın mıydı yapamayacağı şey yok. Ne olsun yapar. O her şeyi yapar. Onun karşısında bir şey, onun karşısında meçhul yahut ki muhal bir şey yoktur. İkincisi nefis. Nefsin senin ne kadar zalim olup, nefsin daima seni yolundan geri koyan nefsin olduğunu bilip de, nefsini terbiye edip, nefsini aç, nefsini zalimlikten çekip, onu zapt rept edip bağladın mıydı? Üçüncü şeytanını bilmek. Şeytan da o dediğim gibi hilali hilali yollardan gelir, desiseli dubaralı yollardan gelir, seni daima zikrullah'tan ayıracak şeyler yapar. Hiçbir şey yetmese şurada dururken bir hadise çıkarır. Mesela şurada oturuyor, bir de bakarsın ki bir konuşup çıkarır. Konuşuğun içinde onu körükler, ona biraz şunu söyledir, ona bunu söyledir, o söyler yükselirken bu yükselir. Maksat ne? Zikrullah'ı unutturucu. Zikri unutturucu. Sen ikide bir Allah'ın zikrine dönmelisin. Şeytan beni unutturdu deyip, estağfurullah ya Rabbi sen beni sana sığındım Allah'ım, bak şeytan bana unutturdu deyip. İnsan ariflerin cezası neymiş? Ariflerin günahı zikirden boş kaldığı saatmiş. Anlatabildim mi? Anlatamadım. Yani anlayan anlar da anlayan. <laughs> Şimdi mesela arifler herkes başka suçu var. Her bir tövbe istiğfar eder. Fakat arif olanlar ne zaman ki zikirden boş kaldığı zamanı kendi kendine büyük günah sayarlar. Eyvah dermiş, şu kadar zaman boş kaldım bak. Kendi dilinden, kalbinden boş kaldığı zamanı hata sayar, günah sayar. Ariflerin günahı oymuş. Allah bizi unutmasın. Rabbimiz Teala Hazretleri dini İslam'a nusret versin. Cümlemize selamet versin. Amin.